Ekonomi ve finans danışmanı Saadet Büyük'le devam ediyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel burada oluyor olmak. Sizinle yayın yapıyor olmak, bu kadar güzel bir kadınla oluyor olmak benim için ayrıca bir keyif.
Vallahi aynı. Ya çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Siz de iyi ki geldiniz diyorum ve bugün tasarruf yapmanın püf noktalarını sevgili Saadet Hanım'dan öğreneceğiz. Enflasyon ne zaman düşecek? Altın yükselişini ne kadar sürdürecek? Borsaya yatırım yapmak için doğru zaman mı diye soracağım. Aynı zamanda on bin liram var Çağla. Nasıl ve nelere ne kadar ne kadar pay ederek yatırım yapabilirimin cevabını daha sonra tabloda tek tek gösterecek. Şimdi son yıllarda ekonomik olarak E, çoğumuz çok zor günlerden geçiyoruz. Peki bizim de bu dönemlerde yaptığımız yanlışlar var mı bizi daha da zora sokan?
Hı hı. Özellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç dönemi çok süratli bir şekilde enflasyonda bir yükseliş gördük ve bunu ben o toplantılarda şöyle anlatıyorum. bin dokuz yüz yirmi altı yılından beri böyle geriye dönük baktığınız zaman en yüksek enflasyon artışı nerede yaşanmış diye işte İkinci Dünya Savaşı var, e, faiz ısrarının olduğu zaman var, e, doksan dört krizinde var, ondan sonra da iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç arası.
Evet.
Ya şunu doğru algılamak lazım. Çok büyük bir yanlış vardı o dönem yapılan ve o yanlışın uygulanan ekonomi politikasının hani öyle ben şöyle ifade edeyim aslında, bir çığ var üzerinize gelen, artık orada yapacağınız bir şey yok.
Şey,
Bireysel olarak ama tabii ki bu yanlış yapılsa da yapılmasa da yapmamız gerekenler elbette var.
Hocam merhabalar. Size bir sorum var. Maaşımın küçük kısmıyla büyük yatırımlar yapabilir miyim? Bana güzel bir tüyolar verir misiniz hocam?
Elbette yapabilirsiniz. Bir de şey çok güzel, biz inanılmaz seviyoruz bu tüyo kavramını. Ee, ben de hep şey derim, e, gerçekten hani böyle işte taksi şoförü veya kuaför e, size bir yatırım danışmanlığı hizmeti veremez. Biz böyle kulaktan dolma bilgiyle çok hareket ediyoruz.
evet.
Gerçekten işi bu olan, uzmanlığı bu olan kişileri takip etsinler. E, ve bence burada yani küçük büyük kavramından ziyade e, küçük tasarrufu varsa ve kendi risk yapısı. Çünkü bazılarıyla ben sohbet ettiğimde şöyle oluyor. Ana para riskini asla almak istemiyor. Eğer sizin risk profiliniz, yani sizin risk yapınız ana para, eğer ana paranızdan bir kayıp söz konusu olduğunda ben bunu tolere edebilirim noktasındaysa o zaman çok yüksek riskli bir yatırım enstrümanına gidebilirsiniz.
Evet.
O zaman ne olabilir bu? Kripto da olabilir sizin için, e, borsa gibi yüksek riskli de olabilir.
Hmm.
Ama eğer siz ben hiçbir şekilde ana paramda bir riski e, kesinlikle bir kaybı e, tolere edemem, böyle bir duygusal durumum buna müsait değil diyorsanız o zaman zaten yapmanız gerekenler çok daha kısıtlı, daha vadeli mevduat gibi, işte daha para piyasası fonları gibi ki son dönemde çok iyi getirileri oldu para piyasası fonlarının.
Ana paraya dokunmak istemiyorum. Neler? Minik minik. Ha var. Hı. Hı. Hmm.
Dolayısıyla daha sabit getirili tarafa kaymanız lazım. Onun için küçük tasarruf, büyük tasarruf kavramından ziyade biraz kendinizi doğru tanıyor, Risk yapınızı doğru analiz ediyor olmalısınız diye düşünüyorum.
Bakmamız lazım. Bu da
Aslında ben bunu yine kendi yayınlarımda, YouTube'da da hakikaten çok böyle detaylı detaylı anlatıyorum. Şimdi on bin lira tasarruf, yine rakama takılmasınlar lütfen.
tamam.
Küçük büyükten ziyade biraz sepet kavramına değinmek istiyorum. Çünkü zaman zaman bazı yatırım enstrümanları daha yüksek getiriyor. Onun için şöyle diyeyim, on bin lirası olan bir kişi şu anda iki bin yirmi beş yılı için ne yapar ya da ne yapmalı? Ve bu sepete göre de burada nasıl bir dengelenme yapmalı onu bir anlatayım. Şu anda on bin lirası olan bir kişi aslında yüzde altmış bu parasını, yani altı bin lirasını e, faizle değerlendirebilir.
Hı hı.
Çünkü gerçekten faiz oranları, mevduat oranları şu anda çok oldukça yüksek.
Rica ederim.
yüzde kırkını e, daha riskli diyebileceğimiz hisse, ki son dönemde yurt dışı hisse senetlerine de inanılmaz bir böyle bizim halkımızda da biraz finansal okuryazarlığı da artıyor. Onun için yurt dışı, yurt içi hisse senetlerine yatıranlar var. Dolayısıyla burada biraz hisse, gümüş ve altın, ki altın zaten bizi izleyen şu anda herkesin vazgeçilmezi.
Evet.
E, eminim gelecektir altın nereye gidecek soruları.
Evet, evet, onları soracağım.
Dolayısıyla burada birazcık daha, yani şu yüzde kırk ağırlığımızda biraz daha döviz bazlı getirisi olacak e, getirilere gidebiliriz. yüzde altmış tarafı da daha sabit getirili olan faiz tarafında olabilir. Ama faize duyarlı olan, yani gerçekten faiz almayan kişiler de var. O zaman biraz daha bu sepetin ağırlığı onlara göre değişir. Yine benim özellikle yine çok yayınlarda altını çizdiğim, bakın o kadar basit bir konu ki ve ben bu konuda hakikaten büyük bir farkındalık kendi kitleme aslında yarattığımı düşünüyorum.
Tamam.
Burada e, sizin bu on bin liralık tasarrufunuz ya da siz bunu eğer aylık yapabiliyorsanız tabii şahane. Genelde tercihen aslında bir kişinin gelirinin yüzde onunu tasarruf amacıyla ayırması doğru bir e, yatırım stratejisi olacaktır. Bu on bin liranızı siz her ay tasarruf edebildiğinizi düşünelim.
Tamam.
on bin lira tasarruf eden bir kişi eğer bireysel emeklilik sistemine bu parayı yatırırsa bakın nasıl bir e, getiri elde ediyor olacak. Şöyle hızlıca bir e, hesap yapayım.
Görelim. Tamam.
Şimdi burada çok kritik bir nokta var. Her ay on bin lira tasarruf edebilen bir kişi, ay Saadet Hanım ben altın mı alayım, işte faizde mi tutayım diye kaygılananlar da var izleyicilerimiz arasında. Sizin yatırdığınız her ay on bin liraya devlet yüzde otuz her ay, yani üç bin lira size, sizin kendi hesabınıza, bireysel emeklilik yaptığınızda sizin kendi hesabınıza yatırıyor. B E S sisteminde siz her ay on bin lira tasarruf ettiğinizde hiçbir şey olmasa bile bir ay sonra zaten on üç bin liranız var. Şimdi şöyle bir hesap yapacağım size hızlıca. on bin lirası olan bir kişi, her ay yapabilen bir kişi on iki ay boyunca bu tasarrufu yaptığında, şöyle daha aslında efektif kullanmalıymışım e, tabloyu. yüz yirmi bin lira bir sene boyunca tasarruf edebiliyor. Şimdi her ay üç bin lira eğer devlet katkısı da alırsa otuz altı bin lira da devlet katkısı almış olacak.
Yüzde, her ay yüzde otuz, çünkü siz on bin lira tasarruf ediyorsanız üç bin lira devlet zaten bireysel emeklilik hesabınıza yatırıyor. Şimdi finalde ne olduğuna bakalım. Siz her ay bu on bin liraları kendi hesabınızda tasarruf için bireysel emeklilikte açtırdığınız hesaba aktardığınızda orada böyle farklı fonlar var. İşte o konuda birazcık finansal okuryazarlık bilgisine ihtiyaç var.
Evet.
Ama geçen yılki getirilere bakalım. Para piyasası fonları hiçbir şey yapmasanız bile, yani faize tutanlar yüzde altmış gibi çok ciddi bir getiri elde ettiler. Ama diyelim ki yüzde elli bu her ay yatırdığınız on bin lirada seçtiğiniz yatırım fonlarında değerleniyor ve siz yüzde elli bir senede, geçen yıl yüzde altmışlardaydı zaten ama yüzde elli kazandığınızı düşünelim. yüz yirmi bin yani yüz seksen bin lira sizin bu paranız değer kazandı. Bir senenin sonunda geldik iki bin yirmi beşin sonuna. Şu anda bu yayını da ne güzel böyle sene başında izliyorlar. Yapanlar görüyor olacak zaten. otuz altı binde devlet katkımız vardı. Bizim toplam birikimimiz neye ulaşmış oldu? iki yüz on altı bin. Şimdi bakın biz başlangıçta ne yatırmıştık? Aslında on bin on bin tasarruf ederek yüz yirmi bin lira yatırmıştık. Bir senenin sonunda bizim yüzde seksen gibi gerçekten çok ciddi bir getirimiz olmuş oldu. yüzde otuz devlet katkısından, yüzde elli de bizim kendi seçtiğimiz fonların getirisinden. Böylece iki yüz on altı bin liraya ulaşan çok ciddi bir rakamdan bahsediyorum.
Bir evet, evet gerçekten öyle.
Yani bu rakamlar böyle e, küçümseyebileceğimiz bu yüksek getiriler böyle hakikaten, çünkü e, bireysel emeklilik sisteminde özellikle şunu söyleyebilirim. Küçük tasarrufları olanlar altın da tercih edebilirler, altın fonu da tercih edebilirler. Dolayısıyla burada da farklı fon alternatifleri var.
Çok güzel anlattınız. Hemen devam ederken sizi yerinize alırken birkaç tane sosyal medya sorusunu sormak istiyorum. Elimdeki parayla ev almak mı mantıklı yoksa sepet yapıp değerlendirmek mi diye sormuş Ayça Hanım.
E, faiz oranları bir düşme trendinde ve dolayısıyla aslında iki bin yirmi beşin Haziran'ından sonra e, birazcık daha faiz oranlarında düşmesinden dolayı bu hani bizim daha sabit getiriye meyleden yatırımcılar acaba nereye doğru bu tasarruflarını aktarır, kaydıracaklar diye biz de aslında e, bunun biraz daha gayrimenkule kayma ihtimali daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Onun için iki bin yirmi beşin Haziran'dan sonra biraz daha ev fiyatlarında hareketlilik olabilir. Eğer ben gerçekten oturmak için alıyorsam lütfen bunu hiçbirimize sormayın. Yani finans danışmanı olan, ekonomi danışmanı olan hiç kimseye lütfen oturacağınız evi sormayın.
Oturmak için alıyorsun.
Önce muhitinizi araştırın, karar vermişsiniz ve aksiyon alın. Bana yatırım için Saadet Hanım Türkiye'de gayrimenkul alınır mı derseniz o zaman işin içine matematik giriyor. Yani şu girecek, ben hemen ne yapacağım? Kağıdı kalemi hazırlayacağım. Ha diyeceğim ki sizin aylık kira getirinizle yıllık bu kadar getiriniz var. Dolayısıyla bu evin kira ve satın aldığınız değerle kira getirisi arasındaki rasyo yirmi beş otuz yıllardaysa Bu yatırım çok aslında sizin için efektif değil. Yurt dışı gayrimenkul yatırımını lütfen birazcık daha böyle vizyonlarını açsınlar. Sepet yapayım mı sorusunda da eğer finansal piyasaların içindeyse, onu kendisi yönetebilecekse zaman zaman orada tahtada anlattığım gibi biraz arttırarak, biraz düşürerek elindeki altını ve faiz tarafını bunu dengelemeye çalışabilirler. İlle dolar alacaksanız altın alın ya da gümüşü tercih edin. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Dolar düşecek mi sorusunda da net cevap veriyorum. Şu an gerçekten Merkez Bankası'nın rezervinin yüz altmış dört yüz altmış beş milyar dolarlara geldiği hatırlayacaklardır. Biraz böyle eksi yüz yirmi sekiz milyar dolar işte o seçim öncesi çok konuşulmuştu. Hı hı. Merkez Bankası'nın rezervi boş gibi. Muhakkak e, bilecektir bizi takip edenler de. Dolayısıyla şu anda bizim dünyanın en yüksek faizini veriyoruz. Lütfen bunu bir kere daha söylüyorum. Dünyanın en yüksek faizini verdiğimiz için ülke olarak buraya para akıyor zaten. Bizim kendi vatandaşımız o yaşadığı şoktan dolayı güvenip de parasını T L'de tutamıyor. Bugün Merkez Bankası piyasadan döviz çekmezse dolar bırakın yükselmeyi aşağı gelecek. Yani dolayısıyla şu anda da rezervi güçlendirmek için Merkez Bankası döviz çekmeye devam ediyor piyasadan. Bunun da etkisi çok yukarı gitmez, bir şok olmaz ama çok aşağıya da gelmesi zaten şu anda e, arzu edilen bir noktada olmadığı için daha dengeli gideriz. Altın özellikle Aralık'ın son haftası çok güzel bir böyle e, bizim aslında iki bin yirmi beş öngörülerimizde üç bin onslar olmasına rağmen iki bin altı yüz kırk iki bin altı yüz elli ons bazında, dolar ons bazında o seviyelerdeydi. Gerçekten de çok güzel bir alım seviyesi olduğunu ben ifade etmiştim. Şimdi son on gündür özellikle yirmi Ocak'tan beri Trump'ın gelmesi, Trump'ın uyguladığı bu tarifeler e, altın fiyatlarında daha beklediğimizden daha hızlı bir yükseliş ivmesini getirdi.
Hı hı.
Şu an kısa vadede de bu yükseliş trendi devam edecek gibi gözüküyor ki ben hani böyle bir muhakkak dedim altın sorusu gelir mi baktım çünkü teknik olarak da. Şimdi kısa vadede bu hareketin devamı bizi böyle iki bin dokuz yüz elli dolara doğru attırma potansiyelinde. Bu bayağı ciddi bir yükseliş çünkü neredeyse bütün yabancı raporlarda sene sonu beklentisi üç bin dolarken şu anda daha Şubat ayında yedi Şubat'tayız ve e, bu kadar hızlı bir yükseliş oldu. Şu anda ben elimde var Saadet Hanım, e, bunu ben ne yapayım diyenler ihtiyacı var, bir şey alacak. Bak güzel bir seviye bozdurmak için. Ama bu kadar yükselmiş yerden ben gideyim alayım kısa vadede eğer ihtiyacı olan paraysa, yani bir ay iki ay içerisinde kullanacağı paraysa doğru bir hareket olmayacaktır. Ama bir sene tutabileceğim, ben altı ay tutabilirim bu rakamı diyorsa o bir şekilde eriyecek zaten.
Olmayacak altın peki.
Çünkü biraz dolar T L'de de biraz sene sonuna doğru hafif böyle bizim aslında geçen sene otuz sekizleri bekliyorduk. Biraz orada da bir hareketlilik olursa yani işte gram olarak da baktığınız zaman böyle gene üç bin altı yüz dört bin seviyelerine doğru yakınsayabilir gramı. O zaman uzun vadeli düşünenler için alım seviyesi ama kısa vadede çok süratli geldi. Ben biraz böyle buralarda çok elim gitmez.
Daha tedirgin, eliniz gitmiyor.
Daha elim gitmez almaya.
Peki.